Asaf Emlak merhabalar. Asansörümüz mevcut. Müstakil bina. Altında bin marketimiz var. Yukarı Yuvacık ve Aydın kente çok yakın. Deniz manzaralı 2+1 100 metre dairemiz satılıktır. Arzu ederseniz şöyle bir tanıtayım size. Buyurun. Salonumuz ortalama 28-30 metrekare. Spotlu, deniz manzaralı, kısmen denizi görüyor, dağımızı görüyor. Otoparkımız burada. Kullanışlı bir daire, 100 metrekare. Mutfağımız. Mutfaktan balkona çıkış. Kombi hariç, kombi alıcı kişi tarafından takılacaktır. Balkonumuz bu şekilde. Kısmen denizimizi görüyor. Otobüs durağı hemen bitişiğinde. Yani ulaşım sorunu hiç yok. Yerler ıslak zemin. Yerden ısıtma. Görüntülü diyafon. Çocuk odası, misafir odası. Balkona çıkış. Yerler laminat. Karşı tarafımız gördüğünüz gibi banyomuz. Tek banyo bulunmaktadır. Duşakabin. Makina. Çamaşır makinesinin yeri. Yatak odamız. Gayet kullanışlı bir yatak odası. Spot lambaları var. Buradan da kısmen gene denizi görebiliyoruz. Bu şekilde. Pimapenleri falan çok güzel. Görüldüğü gibi. Yani ışık alması için büyük çerçeve kullanılmış. Vardır kapılar Amerikan. Yani her şey güzel. Anahtarlarımız yerli yerinde. Gayet kullanışlı. Alıcı arkadaşımıza hayırlı olsun. Mutluluklar dileriz. İyi günler.